Osmanlı tarihinin en onurlu savunmalarından biri, bir kahramanlık destanı, Plevne. Ve bu destanın arkasındaki isim Gazi Osman Paşa. Onun hikayesi sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir milletin onuru. Gazi Osman Paşa 1832 yılında Tokat'ın Taşlıçiftlik semtinde doğdu. Asıl adı Osman Nuri'ydi. Babası Osmanlı Devleti'nde görevli bir zattı. Küçük yaşta İstanbul'a gelerek eğitimini burada sürdürdü. Askeri eğitime yönelen Osman, Harp Okulu'ndan mezun oldu ve orduya katılarak çeşitli görevlerde bulundu. Osman Paşa, askeri disiplin ve cesareti sayesinde kısa sürede dikkat çekti. Yemen, Girit ve Suriye gibi bölgelerde görev yaptı. Balkanlardaki isyanlar sırasında gösterdiği başarılar onu önemli bir komutan haline getirdi. 1876'da Sırp isyanlarını bastırmada önemli rol oynadı. Tarihe geçen olay ise 1877. 1878 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında yaşandı. Osman Paşa, Tuna cephesine gönderildi ve Plevne'yi savunmakla görevlendirildi. Ruslar ve onlara destek veren Romen ordusu Plevne'yi kuşattı. Osman Paşa, sayıca kat kat üstün olan düşmana karşı 145 gün boyunca destansı bir savunma gerçekleştirdi. Ordusuna moral verdi, şehirdeki halkı organize etti ve düşmanı defalarca geri püskürttü. Ancak yiyecek, mühimmat ve yardım tükenince 10 Aralık 1877'de son bir taarruz denemesi yaptı. Bu taarruz sırasında yaralanarak esir düştü. Ruslar Osman Paşa'ya büyük bir saygı gösterdi. Çünkü onun cesareti ve stratejik zekası dünya çapında hayranlık uyandırmıştı. Çar II. Alexander, Osman Paşa'ya kılıcını iade etti. Esaretten sonra Osmanlı'ya döndüğünde büyük bir kahraman gibi karşılandı. Kendisine Gazi unvanı verildi. Gazi Osman Paşa savaş sonrası birçok devlet görevinde bulundu. 1897 yılında vefat ettiğinde geride onur, cesaret ve vatan sevgisiyle örülmüş bir miras bıraktı. Mezarı İstanbul Eyüp Sultan Mezarlığı'ndadır. Bugün bile Türk milletinin hafızasında yer eden bir kahramandır.
Gazi Osman Paşa yalnızca bir asker değil, aynı zamanda bir halk kahramanıydı. Onun Plevne'de yazdığı destan, milletimizin azmini ve direnişini simgelemektedir. Bu video ile bir kahramanın adını yaşatmaya çalıştık. Eğer siz de bu tür videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.